Selamlar tekrardan. Şu anda Tommy ve ben güneşleniyoruz. Tommy aynı zamanda beni tırmıklıyor. Evet. Bu videoyu ama geçenki kadar sohbet edemezsin. Herhangi bir şey göstermeyeceğim. Kolay olacağını düşünüyorum ya da erken mi konuştum? Allah acıdı. Bu videonun içeriği birazcık değişik, birazcık zaman yolculuğu var gibi. Kına öncesinde çekilenleri kına vloguna, nikah vloguna dahil edememiştim. Sonra editlerimi editleyeceğim derken araya zaman girdi. 3-4 ay sonrasında da hani tekrardan kınayla ilgili bir şey yüklemek istemedim. Kaldı. İzlemedim de onları. İçerisinde ne var hiç bilmiyordum. Sonra geçen aklıma geldi aslında hani bir senesinde İşte dedim ki aslında bir sene sonrasında yükleyebilirim. Benim için de güzel bir anı olur, annemler, teyzemler için. Aslında içeriği dolu dolu bir video değil açıkça söylemek gerekirse. Ama o heyecanlı, stresi, birazcık telaşı hissedebildim. Resim bir yana videonun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görmüş oldum. Çünkü gerçekten beni o ana götürmüş oldu. Bir de böyle dikey çekilmiş babamın gönderdiği videolar vardı. Rafi'nin berberdeki hali, Rafi'nin ablasının sevgilisinin, hadi müstakbel damat diyeyim. Süper, videoyu editlemeye oturdum. Herhalde yani öyle ummak istiyorum. Elimi kamerada bir yere koyuyorum. Bilmiyorum, 2 senedir yapmadığım şeyi şimdi mi yapıyorum? Sesim o anda gitmiş oluyor. <laughs> Devam ediyorum hiçbir şey olmamış gibi. İsviçreli damat dedim. İsviçreli damadın düğünde son anda bıyıklı gelerek herkese şoka uğratmadan hemen önceki berberdeki halinin videosu var. O zaman bu videoyla beraber neydi? Geçmişe yolculuk başlasın. Oradaki neydi adı? Cansu muydu? Gerçek hayattaki ismi neydi? Gizem. Şu an magazin bilgimi sunuyorum. Evlendiği için bayağı Instagram'da keşfete düşüyor resimleri. Bir de son bir şey. Bu videoyu izlerken duygulandığım, editlerken yani 2-3 gün önce başladım. Çok uğraşmadım tabii editlemesiyle çünkü zaten bir şey yok ama bir duygulandığım, Aslı rüyama girdi, babamları gördüm falan. Ben videolarda çok, anne burayı duyma. <laughs> Lütfen duyma. Videolarda çok bahsetmemeye çalışıyorum. Çünkü benim annem dünyanın en duygusal insanlarından bir tanesi. Kameraya selam. Bak tam da senden bahsediyordum ama kamerada gözükmüyor.
Kankacığım.
Ne yapıyorsun? Dolayısıyla böyle bahsederim, üzerim zaten zamanında hep birlikte bundan 2-3 ay öncesindeki bir vlogda ağlamıştık hatırlıyorsanız. Öyle çok o özlemli şeylere girmek istemiyorum. Çünkü gerek yok, durduk yere birbirimizi üzmeyelim diye. Aklınızda soru varsa hani Göksu annesinden vesaire konuşmuyor diye, sebebi budur efendim. O zaman gidiyorum ben. Bay bay.
Aslı. Ne yapacağız?
Bilmiyorum, her şey çok karışık.
Allah'ım nereye düştük? Evet, ucuz işçi çalıştırıyorum.
12'ye kadar gelir.
Ojelerin güzelmiş.
Herhalde diye kendimi de düşünmüştüm.
Bu rengi seviyorum.
Şey yok.
Çirkin oldu. Benim elime de bir şeyler lazım. Evet, ben onları alayım, dur.
Kalacak mı?
Konseptimle beraber yürüyorum. Yeni bir konsept yaptım burada. <laughs> Çocuğum her aşamada yanımızdasın ya. Kıyamam. Bagajda yer var. Kaça basıyoruz? 3. 3 galiba, unuttum. 2 dedim size değil mi?
2 dedi.
Evet, yalan dedim. Ha, babam daha anahtarı mı alıyordu acaba? Açık değil. Tamam, şimdi ben bunları istemiyorum. Bunları çıkartacağız.
Ama neden? Çok güzel değil mi?
Ben beğenmiyorum. Bir de şu gelin damadı sandalyesini yok edeceğiz. Saklayacağız. Kendi düğününde çalışmamışmış.
De çalıştı.
Öyle mi? Her şeyi unutuyor kardeşim. Kapı açılınca bu sandalyeleri götürürüz. Teyzeme şunu... Teşekkür ederiz, sağ olsun. Şimdilik bu kadar sanırım. Yani adam edebildiğimiz kadar etmeye çalıştık ama ne kadar ettik bilemiyorum. Heh, mumları koyalım aynen. Şunlara suları dolduruyoruz da.
Suya değmeyeyim mi?
Şimdilik tamam. Ay. Senin altına ne yaptın?
Suyu dökeceğim. Valla ütünün altı böyle miydi? Masaları ütülerken mi böyle oldu bilmiyorum. Annen neyse çiftler.
Temizlenir o ya. Hayırlısı. Kaptan. Kaptan hoş gel. Her geçen gün farklı bir stille.
Hoş bulduk.
Stilim sensin Ozan. Kaptan.
Böyle serseri serbest stilimde.
Şimdi bu ilk sıra yapışık halde ama ikinci sıra değil. Sence nasıl, uygun mu? <laughs> Evet.
Evet, güzel.
Şu anda deli bir ortam var. Göremiyorsunuz, ışık yansıyor. Şimdi helyum balon. Başka bir dünya değil mi Aslı burası? Ah, helyumlar burada bak.
Gold, gümüş.
Gold olur.
Tekstil bitti, pamuk bitti.
Şu an netlemiyor. Nasılsın Aslı? Çok tatlı ya. <laughs> Buraya bak. Rafilerin gelememesi ve bizim burada delirmemiz. Annem gene bir şeyler yediriyor ya.
Anneme diyordum kendini paralıyorsun dur diye. Şu anda ben böyle yokum. Rafiler balon şişirmeye gitti. Ben bir duş alacağım yoksa olmayacak. Sen geç, ben bir karnımı doyurayım. Şimdi Rafi'nin annesi, babası, akrabaları, kalan akrabaları, arkadaşları hariç havalimanından almaya gidiyoruz. Sonra onları yemeğe götüreceğiz. Hadi bakalım. Rafi'nin birazcık karnı ağrıyor.
Evet ama biraz daha iyi şimdi.
5. kez havalimanına geliyorum. Hazır fırsat varken biraz konuşayım dedim çünkü pek mümkün olmuyor koşuşturmalardan. Kınada sağ olsun arkadaşlarım bir sürü şey çekti ama hani gelip ben konuşmadıkça tam böyle vlogmuş gibi gelmiyor. Aralarda sanırım biraz konuştum ama bakalım nasıl bir video olacak hiç bilmiyorum. Her şey çok güzeldi. Başlangıçta yani bir takım eksiklikler vardı zaten, hani olmasını insan bekliyor böyle büyük organizasyonlarda. Her ne kadar bizimkisi devasa olmasa da. Ama çok güzeldi gerçekten. Annemler, teyzemler deli gibi çalıştılar. Hani organizasyon direkt onlardaydı. Bayağı eğlendik, oynadık arkadaşlarım, ben. Yani kelimenin tam manasıyla kudurduk. Gayet güzeldi. Saçımdan, makyajımdan da çok memnun oldum. Makyaj korktuğum gibi olmadı. Herkese çok teşekkür ediyorum. Katılan katılamayan, çok eğlendik. Çok güzeldi. Rafi de birazcık oynadı. Rafi'nin arkadaşları da kudurdu.
Hı?
Söktüler yani. Kınanın sonuna kadar bizim oyunları sökmüşlerdi. Hani. Biz o kadar halay horon bilmiyoruz gerçi. Bizim Trabzon ekibinden hoptekçiler falan vardı. Biz daha çok böyle işte Ankara'nın bağları falan da Erik Dalı klasik, onlar da oynadık. Onun haricinde de işte mezdekeler, şu şeyler. Neyse görmüşsünüzdür zaten, çok konuşuyorum. Rafi full konsantre.
Ben çok sinirliyim çünkü ailem buraya gelecek.
Sinirli misin?
Evet.
Angry.
No, hayır. Hayır, no. Nervous. Your baba
Gerginim.
told me sinirli means nervous.
Hayır, gerginim nervous demek.
Çok gerginim, evet. Gerginim. Oh God, I thought that I used this word so many times now.
<laughs> Çok sinirliyim mi dedin hep?
<laughs> Evet.
<laughs> Kime dedin ya?
Bilmiyorum, like a lot of people.
<laughs> Uçağa bakalım mı şimdi?
They all think I'm such an angry person.
<laughs>
Küstenseite da.
Gidiyoruz. Hala gergin misin?
Gidiyoruz. Gel, efendim?
Hala gergin misin?
Evet biraz ama çok değil. How should they say thanks?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Merhaba.
でも全部取れない。